Antalya Manavgat'ta bulunan Side Antik Kenti o kadar büyük bir alana yayılmış ve gelişmiş bir şehirdi ki bir günde gezmek bile çok zor oluyor. Genelde buraya gezmeye gelenler Side şehir merkezinin içinden Apollon Tapınağı'na ilerleyen yol üzerinden gidiyorlar ve Sütunlu Cadde'yi ve tapınağın olduğu bölgeyle limanı gezdikten sonra çıkıyorlar. Ancak Doğu plajı tarafında girişi olan ve Devlet Agorası adı verilen bir bölge çok güzel tarihi eserler barındırıyor. Milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilmiş olan bu Devlet Agorası 88,5 metreye 70 metre boyuyla çok büyük bir alan ve burası şehrin yönetim merkezini oluşturmakta. Dörtgen planlı yapının doğu cephesinde bir merkezi salon ile her iki yanında birer odası var. Merkezi salon Side kentine Neokoros yani İmparator kültü kenti unvanı verilmesinden dolayı imparatorlarla ilgili heykellerle süslenmişti. Salonun iki yanında yer alan odaların işlevleri ise tam bilinmiyor. Batıda yer alan geniş kare alan sütunlu stoalarla yani dükkanların bulunduğu caddelerle çevrilmiş vaziyette ve alanın ortasında muhtemelen bir anıta ait bir yapı kalıntısı bulunmakta. Yine buranın doğu yamacında da çok güzel anıtsal bir çeşme bulunmaktaydı. Siz de buraya geldiğinizde eğer Apollon Tapınağı tarafından gelirseniz doğuya doğru ilerleyerek doğu plajı okunu takip ettiğinizde plaja çıkmadan hemen önce sol tarafta Devlet Agorası'nın girişini göreceksiniz. Araçla buraya gelinemiyor. O yüzden aracınızı daha başka bir yerde bırakmanız uygun olacaktır. Ama bu alanı mutlaka gezmenizi sizlere tavsiye ediyorum.